Hiç beni tebrik etmedin Vansh. Hiçbir şey demedin. Gururun yüzünden ne benim sevgimi ne de Angre'nin çabalarını görebiliyorsun. Düzelmen gerekiyor.
Yenge, özür dilerim. Sen ve patron benim yüzümden yine...
Neden özür diliyorsun Angre? Bu senin hatan değil. Sadece bizi bir araya getirmeye çalışıyordun. Ama Vansh benimle olmak istemiyorsa kimse bir şey yapamaz. Biliyor musun, bugün bizim yıl dönümümüz olduğu için Vansh'ın her şeyi unutup barışacağını düşündüm. Neyse, sorun değil.
Yenge, bir şey sormak istiyorum.
Evet, sor.
Benden Tapa'nın numarasını istemiştin. Neden? Kimin sahte belgelerini yaptırmak istedin? Bana gerçeği söyle yenge. Belgeleri kim için yaptırıyorsun?
Aa, bunu sana söyleyemem.
Bunu bana söylesen de söylemesen de Tapa'yı aradığını çok iyi biliyorum ben yenge. Kim için sahte belgeler yaptırıyorsun lütfen söyle bana. Çünkü İşani bunu yapmaz.
Angre, başka işlerim var. Döneceğim.
Yenge, sana çok saygı duyduğumu biliyorsun. Ama lütfen beni anlamaya çalış artık. Ben de görevimi yapıyorum ve patronumun zarar görmesine asla izin veremem. Bu yüzden kimin sahte belgelerini yaptırmak istediğini bilmem gerekiyor.
Angre, ben Vansh'ın karısıyım. Ben de onun zarar görmesini istemem. Sadece şunu bil. Kime yaptırdığımı söyleyemem.
Yenge, lütfen yenge, durumu daha da karmaşıklaştırma.
Angre.
Sahte belgeleri kim için yaptırıyorsun söyle.
Angre, lütfen bırak elimi.
Yenge lütfen anlamaya çalış. Bu bilgi benim için çok önemli. Söyler misin lütfen?
Angre dedim ya, sana bu bilgiyi veremem. Gerek de yok zaten. Lütfen bırakır mısın beni?
Angre! Riddhima'nın elini bırak.
Patron? Ne oldu patron?
Riddhima'nın elini bırak.
Yenge?
Ne oldu patron?
Riddhima'nın elini bırak dedim. Benimle gel. Nasıl yaparsın?
Vansh! Angre buradan git. Ne yapıyorsun Vansh? Neden sinirlisin? Şu haline bir bak.
Nasıl cüret edersin ha?
Angre git buradan dedim. Vansh kendinde değilsin. Angre sana git diyorum. Anlamıyor musun? Lütfen buradan git.
Onu bırakmayacağım. Dur, bırak.
Hayır hayır. Angre neden anlamıyorsun? Gitsene.
Bırak vursun. Belki öfkesi geçer.
Ne dedin sen? Ne dedin sen?
Vansh. Ay, Angre neden gitmiyorsun? Gitsene. Git dedim. Bırak şunu elinden. Gel benimle.
Sonra görüşeceğiz.
Vansh. Vansh.
Görürsün sen.
Vansh. Otur şuraya. O zavallıyı neden dövüyordun? Ne oldu? Neden sinirlendin? Biraz uyu kendine gelirsin Vansh.
Karıma nasıl dokunabilir? Nasıl dokunabilir?
Şu haline bile beni düşünüyorsun.
Nasıl dokunabilir? Onu öldüreceğim.
Ne dedin?
Onu öldüreceğim.
Vansh, canım. Beni çok mu seviyorsun?
Kimse sana dokunamaz. Seni seviyorum.
Vansh.
Ha. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Yıl dönümümüz kutlu olsun.
Merhaba. Aa, boş ver, tişörtünü giyme. Angre, evden hep uzaktasın. Eve döndüğünde benim olman gerekiyor canım. Hı?
İşani, çok yorgunum. Uyumak istiyorum.
Tamam. Tamam, git ve uyu. Şu hayatta sadece iki şey yapıyorsun Angre. Biri Vansh abim, diğeri de uyumak. Ama benim için hiç zamanın yok.
Sen rahatça uyu. Ben geleceğim.
Git buradan. Yanımda olduğun halde benden uzak duruyorsan benimle birlikte olmanın ne anlamı var Angre, söyler misin bana? Şimdi yastığını al ve orada uyu. Beni rahat bırak.
दिल ये तेरे बिना मानता ही नहीं, कुछ भी तेरे सिवा मांगता ही नहीं। तू जरूरी सा है अब तो हर हाल में, इसके आगे कोई रास्ता ही नहीं। आ तुझ में फना कर दूं मेरी जिंदगी, इस इश्क में मर जावा, कुछ भी कसम से कर जावा, हद से भी गुजर जावा, कुछ भी कसम से कर जावा।
जुदा। इस इश्क में मर जावा, कुछ भी कसम से कर जावा, हद से भी गुजर जावा, कुछ भी कसम से कर जावा।
Günaydın patron.
Angre, dün akşam sana yaptığım her şey için utanıyorum.
Lütfen özür dileme patron.
Sana el kaldırmamalıydım. Yaptıklarımın cezasını çekmeliyim. Al bunu. Vur bana.
Hayır, ne diyorsun patron? Sen benim abimsin. Ve abinin kardeşi üzerinde hakkı vardır. Hiç kötü hissetmedim. Lütfen öyle düşünme. Sen benim abimsin, anladın mı patron? Riddhima yengemi çok seviyorsun ve doğal olarak bir yengemi üzerse huzursuz oluyorsun. Ben iyiyim Vansh abi. Sen hiç merak etme.
Bunu İşani'ye söyleme.
Biliyorsun, söylersen beni öldürür.
Özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim kardeşim.
Baksana patron, ben gerçekten iyiyim. Bana güven, iyiyim. Aslında Viyom'un dayağından iyiydi. <laughs>
<laughs> Gel kahvaltı yapalım.
Gidelim.
Şuna bak. Bu sevgine bayılıyorum. Tek başına nereye gidiyorsun?
Kes sesini.
Beni de yanına al. Ha, dur bekle. Bir şey anlatmalıyım. Lütfen bir dakika. Sana bir şey anlatmalıyım. Hadi lütfen. Ha, dur bir nefes alayım. Ha, anlatacağım şey şu. Tıpkı senin gibi bir kuş vardı. Sabah sabah yürüyüşe çıktı. Acıkmıştı. Aşağı baktı ve bir tohum gördü. Uçarak gitti. Tohumu aldı ve tuzağa düştü. Zavallı kuş.
Bir hikaye daha anlatayım. Bir sürü kuş vardı. Sabah yürüyüşüne çıktılar. Hepsi açtı. Tohumu gördüler, almaya gittiler ve yediler. Yine tuzağa düştüler. Ama işin sırrı burada. Bütün kuşlar tuzakla uçup gittiler. Ne anladın söyle. Ben söyleyeyim. Birlikten kuvvet doğar. Öyle işte.
Bitti mi? Gideyim mi?
Hayır, dur bir saniye. Gerçek hikayeyi dinleyip git. Sen yalnız bir kuşsun. Ben yalnız bir kuşum. Bu yüzden birlikte olmalıyız.
Öyle mi? Ve?
Ve çıkarımızı düşün. Birlikte yiyeceğiz ve birlikte o tuzaktan kurtulacağız. Bir kere düşün. Tohumları paylaşacağız. Tek başımıza hareket etmeyeceğiz.
Sara her zaman tek hareket eder. Ben bağımsız bir kızım. Vansh benim düşmanım değil. O sadece benim hedefim. Ben sözleşmeyi uyguluyorum o kadar. Basit ve net.
Dur bir saniye. Lütfen düşün. Bir kere de olsa düşün.
Düşündüm. İlgilenmiyorum.
İlgilenmiyor. Şimdi sen düşün Viyom. Kuş tuzağa düşecek mi, düşmeyecek mi? Tohumu koyalım bakalım.
Organizasyonda neyin yanlış olduğunu söyler misiniz lütfen?
Beyaz olmayan her çiçek.
Beyaz renk bir başka renge eklendiğinde ona zarafet verirken diğer renk beyaz renge hayat verir.
Yıl dönümümüz kutlu olsun.
Yıl dönümümüz kutlu olsun.
Vansh, ne yapıyorsun?
Bu verdiğim sözün hatırlatıcısıdır. Seni sevdiğimin, her zaman seni koruyacağımın hatırlatıcısı. Bu tam olarak evlendiğimiz zamandı. O günden bugüne kadar hiçbir anıyı unutamıyorum. Seni düşünmediğim tek bir an bile olmadı.
Vansh, yıl dönümün kutlu olsun. Belki üzülürsün diye korktum ama kendimi tutamadım ve sana bunu vermeye geldim. Yıl dönümün kutlu olsun Vansh. Ben kutladım. Sen kutlamayacak mısın? Vansh, bu dünyayı ikimiz birlikte kurduk. Ve bu dünyadan çıkmanın bir yolu yok. Lütfen bir kez kutla. E peki bunu benim için açar mısın?
Yanlışlıkla bile olsa bana ihanet etmeye cüret edersen Riddhima, ben bu ihaneti öğrenmeden önce bu silahla kendini vur. Güzel bir çiçek. Eğer sadakatin anlamını anlarsan Riddhima, güzel bir hayat yaşayabilirsin. Anlatabiliyor muyum? Şimdi seçim senin.
Düğünümüzden sonra önüme silah ve gül koyduğunu hatırlıyor musun? O zaman bana ikisi arasındaki seçimimin gelecekteki hayatımın kaderi olacağını söylemiştin Vansh. Hayatımda silahlara yer yok. Bu yüzden gülü seçmiştim. Ve bugün o gülün anısına bu gülü senin için getirdim. Bir şey söyle. Lütfen. Benimle daha ne kadar konuşmayacaksın? İkimizi de cezalandırıyorsun.
Tamam. Ama önce şu iki soruma cevap ver Riddhima. Angre dün sana ne soruyordu ve ofisimde ne işin vardı? Cevap ver ve seni affedeyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.